Merhaba arkadaşlar. ForumPeugeot olarak iki yüz sekiz Access bir sıfır V T I motoru inceliyoruz.
Heard about the news, whole day went sour.
Öncelikle aracın, e, göstergelerinin çalışma esnasındaki, e, fonksiyonunu göstermek istiyorum. Oldukça şık bir karşılama yapıyor. E, Peugeot'un yeni kokpit tasarımı bu anlamda göstergelerin üst tarafa konumlandırılmasını sağlamış. Direksiyon simidi ise oldukça küçük ve göstergeleri üstten görmemizi sağlıyor. Aracımız Access versiyonu en boş paket, en bas paket. Ee, elektrikli ayna maalesef yok. Elektrikli ön camlar mevcut. Orta alana geçtiğimizde, e, standart radyo karşılıyor bizi. M P üç çalma fonksiyonu var. Aynı zamanda C D çaları ve A U X girişi mevcut. Aracımızda manuel klima var. Düz vites. Genel olarak konsol yapısı iki yüz sekizde aynı. Evet, aracımızın iç mekanı bu şekilde. Aracın orta gösterge ekranında, e, hız bilgisinin yanı sıra yol bilgisayarı verilerini de görebiliyorsunuz. Bugün sizler için iki yüz sekiz bir nokta sıfır V T I motoru test ediyoruz. Bu motor ülkemize Eylül ayı itibariyle geldi. E, ve iki yüz sekiz ürün gamının baz versiyonunu oluşturuyor. E, aracın en önemli öze-, özelliği aslında ekonomik olması. Ee, aynı zamanda giriş seviyesi sebebiyle fiyatı da en düşük seviyede olan iki yüz sekiz. Aracın D I M motoru altmış sekiz beygir güç üretiyor. doksan beş Newton metre tork üretiyor. Aslına bakarsanız bunlar kağıt üzerinde yetersiz gibi görünüyor ama, e, gayet yeterli. Belki yüklü konumlarda bir miktar çekiş sorunu yaşayabilirsiniz. Onun haricinde araç dokuz yüz yetmiş beş kilo olduğu için çekiş anlamında bir sıkıntı yaşamayacağınızı, yani kolay kolay yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Doğru viteslerle araç oldukça ekonomik. Doğru vitesleri aracın orta ekranı zaten söylüyor. Şu an mesela üçüncü vitese atmamız gerektiğini söylüyor. Bu tamamen ekonomi odaklı bir uyarı.
E, araç bas paket. E, A B S'nin yanı sıra e, iki hava yastığı ve kliması mevcut. E, radyo C D'si standart M P üçlü ve A U X girişli. E, direksiyondan kumandalı aynı zamanda. Ama üst paketlerdeki simek ekran bu donanım seviyesinde maalesef yok. E, onun haricinde aracın e, amacı aslında e, ekonomik bir sürüş vaat etmesi. E, bunu da aslında başarıyor. Birkaç günlük inceleme sonucunda aracın e, altı litrenin altını, yüz kilometrede altı litre seviyesinin altını çok rahat görebildiğini fark ettim. Bu da hakikaten e, kullanıcısını keyiflendiriyor. E, ben açıkçası oldukça keyif aldım bu otomobilden. Tüketim değerlerini gördükçe de e, bu aracın alınabilir bir araç olduğuna inancım arttı. Aracın kullanımı oldukça rahat. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hayatımda kullandığım en rahat otomobillerden birisi. Direksiyonu çok küçük ve yumuşak. Koltukları çok rahat. Göstergeyi görmeyle ilgili hiçbir sorun yaşamıyorum. İnsanlar genellikle e, gösterge acaba nasıl olacak, nasıl görünecek e, diye düşünüyor. Halbuki tam göz hizamda e, ve diğer araçlara göre bence kullanımı daha kolay, daha güzel. E, en azından gözünüzü yoldan ayırmadan daha rahat bir şekilde e, göstergeleri görebiliyorsunuz. Genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Araç oldukça konforlu, keyifli ve ekonomik. Çok fazla çekiş beklentisi olanlara hitap etmeyebilir. Ee, ama bu aracı alacakların daha çok ekonomik ekonomi düşüncesiyle e, ve standart araç mahiyetinde alacağını düşünürsek araç ger- gerçekten alınabilir araçlar kategorisine giriyor. Ee, biraz daha performans bekleyenler bir iki V T'yi tercih edebilir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.